Videomuza devam edelim. Portakala gidelim. Portakal. Burada havuz yaptılar galiba. Bu havuz öyle ya. Ortanca var.
Hayır. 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 Hayır.
Çok var portakalda. Aa, şu güzelliğe bak. Rabbim sana şükürler olsun. Ey Allah'ım ya. Karadeniz güzellikleri. Reis. Şu greyfurt galiba. Şu. Şu meyve. Baksana onun büyüklüğüne.
Otur. Otur reis. Aferin çocuğum. Aferin.
Menekşelerin güzelliklerine.
Aferin.
Burası alt yola kadar bunların galiba. Kuleyinzadelerin. Mekanları cennet olsun. Kimse kalmamış. Şu kızılcık galiba. Şurası belki de müştemilak mıydı? Neydi? Yoksa ahır değildir o şuradaki ev. Baksana üstü hep diken. Bak şurada da bir bina yeri var Selma. Şurada da ev vardı galiba. Bak pencere var orada.
Şuralarda maydanoz bile var. <laughs> Ne kadar büyümüşler. Hadi reis artık gidelim. Bu güzellikleri ancak bu kadar çekebildik değil mi oğlum? Reis. Şu dallara bak. Selma, bu dallar tam eve gitmiş, kesmemişler. Harika bir görüntü olmuş burada.
Bunlarda ne kadar sincap vardı.
Değil mi? Olabilir bence. Akşam güneşi.
Ha?
Akşam güneşi. Hacıköy sahil görüntüsü. Deniz de sakin değil mi? Güzel.
Evet. Güzel görünüyor. Yavaş, yavaş, yavaş. Ay, bunu bekle beni bak.
O mu seni gezdiriyor, sen mi onu?
<coughs> O beni gezdiriyor. Bekle oğlum. Ya çok başı başlı hayvan var. Olur bir şey de düşer peşine.
Düşer tabii ki. Her yer menekşelerle dolu. <laughs> Reis sürükledi Selma'yı götürdü. Fındıklık. Fındık bahçesi. Fındık yaprakları bu kadarcık açtı.
Kar yağınca dikenler öteye beriye yatmış. Şu patika yoldan geçmem lazım. Evet, ana yolumuza çıktık.
Yani bu elindekini şuraya koy, ondan şuraya koy. Güzel geldi. He?
Olsun. Hava güzel.
He.
Yürüyüş yapalım Reis Bey'le. <laughs>
Neyse. Şuralar güzel bir yansa güzeldir.
Şuna ne deniyordu? Bir şey deniyordu şuna. Bir bilme. Ama zehirli diyorlardı, kırmızı kırmızı.
Kız yok, bu şey var ya. Bir tane diken var da kavuruyorlar onu.
He, şu izimlanga mı bir şey diyor.
He ha. Onun şeyi.
He, tohumu gibi.
He.
<laughs> Selma şu duruşunu çekeceğim. <laughs> Sürüklüyor resmen.
Korkmak istiyor.
Gücüm yetmiyor diyorsun. Reis çekme.
Korkmak. Korkmak istiyor. Aslında bırakacağım da onu başka bir şey var.
Yukarıda evdeydik. Şimdi indik aşağısına. Yukarıda şuradaki evin yanındaydık. Şimdi indik fındık bahçesinin aşağısına. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sevgili dostlar. Biz yürüyüşümüzü yapalım. Güzellikler gördüğüm yerde yine sizlere video çekerim. Kuzen canlar, gurbettekiler, sevgili arkadaşlar, canlar, dostlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.